Elimde her zamanki gibi tamamen karışık bir iskambil kağıdı destesi var. Bugün gerçekten harika bir numarayla karşınızdayım gördüğünüz üzere. Şöyle yapacağım. Kartları seyircimin önüne bırakacağım ve artık numara boyunca kartlara hiçbir şekilde dokunmayacağım. Bundan sonraki bütün işleri seyirci kendi elinde yapıyor olacak. Şimdi seyirciden isteğim şu olacaktır ki kartları ortalardan bir yerlerden havaya doğru kaldır ve kendin için bir kart al. Örneğin seyircimiz bu kartı seçmiş olsun. Kartı şu şekilde sadece size gösteriyorum. Kesinlikle ben bakmayacağım. Ardından da desteği keserek kartını destenin ortasında kaybetmiş olsun gördüğünüz gibi. Şimdi seyirciye bu kesme işlemini istediği kadar yapabileceğini söylüyorum. Örneğin tekrar buradan kesmiş olsun. Yukarıdan küçük bir parça kesmiş olsun. Aynı şekilde tekrar böyle yapalım. Hiç fark etmiyor. Dediğim gibi burada seyircimizin tipine göre, canının ne istediğine göre olay tamamen değişkenlik gösterebilir. Seyirci istediği kadar desteği kesiyor. Hatta birazcık da şu şekilde açık olarak keselim. Gördüğünüz üzere. Örneğin şu şekilde son birkaç kere daha kesmiş, karıştırmış olsun gördüğünüz gibi. Şimdi kartlar masanın üzerinde şöyle yapacağım. Seyirciye soruyorum. Sence kartın şu an destenin neresinde, herhangi bir fikrin var mı? Seyirci muhtemelen yok diyecektir. O kadar kesti ve sihirbaz hala desteye hiç dokunmadı. Ama benim bir fikrim var diyorum seyirciye ki o da şu an seçmiş olduğu kart destenin en üzerinde. Seyirci için oldukça enteresan bir durum ki hele sihirbaz desteği hiç dokunmamışken, ama kontrol edelim bakalım ve en üstteki kart gerçekten seyircimizin seçmiş olduğu maça 3. İster bu işe daha dün başlamış olun, ister 10 yıldır bu işi yapıyor olun, hiç fark etmez. Herkesin yapabileceği harika bir numarayla karşınızdayım. Bence sokakta kullanılabilecek en etkili efektler, seyircinin kontrolün tamamen kendinde olduğunu düşündüğü efektler. Bu numarada buna inanılmaz güzel bir örnek, hem de yapımı çok basit. Hemen nasıl yapıldığını öğrenmeye geçelim. Daha fazla uzatmaya hiç gerek yok. Şayet video hoşunuza giderse aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Şu istatistikleri belki bir miktar toplarız ümidiyle böyle bir hatırlatma yapayım istedim. Hazırsanız başlayalım. Evet, numaramıza başlamadan önce yapmamız gereken ufak bir ön hazırlığımız var. Bunun için öncelikle kendimize bir anahtar suite belirlememiz gerekiyor. Ne demek bu? Yani kupa, karo, sinek, maça dörtlüsünden herhangi bir tanesini kendimize anahtar olarak belirleyeceğiz. Ben bu numaralık sinekleri belirledim ve görmüş olduğunuz gibi bunları aslan papaza kadar bu şekilde diziyoruz. Asın bir olacağı bir pozisyonda. Şimdi burada yapılması gereken şey, papaz şu an en üstte gördüğünüz gibi, yani büyükten küçüğe gidiyor. Bunu ters çevirmek. As destenin en üzerinde kalacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde desteğe bir takla attırayım ve artık as en yukarıdayken papaz en aşağıda. Bunu da bu şekilde olduğu gibi kapatarak yere bırakıyorum ve elimdeki tüm desteği de bunun üzerine kapatıyorum. Yani bizim anahtar suite'imiz destenin en altında tamamen sırasıyla dizili durumda. Şimdi tabii ki 13 kartı en aşağıya ayarladık ama seyircinin gözleri önünde destenin birazcık karışması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bununla ilgili kullanabileceğiniz 3 farklı karıştırma tekniği göstereceğim size. İlk olarak alttaki 13 kartı dokunmadan göz kararı şekilde destenin 1/4'ünden azıcık daha fazla kısmı yukarıya doğru kaldırıyorum gördüğünüz gibi. Şu an en alttaki 13 kartım sabit duruyor.
Benim bütün setup'ım bozulmamış durumda. Ve buradaki paketi de bunun üzerine şu şekilde gördüğünüz gibi bir karıştırma yaparak sayıyorum. Bir yandan bunları yaparken seyirciyle de konuşuyor olduğum için olay gayet doğal görünecektir. Aynı şekilde kaldırıp kartı buradan tekrar sayabilirim. Bunu kaç kere isterseniz yapabilirsiniz ama diğer yöntemleri de göstereceğim. Onlardan herhangi birisini de bu karıştırmanın üstüne kullanırsanız seyircimizin kolay kolay şüpheleneceğini düşünmüyorum. İkinci yöntem olarak da eğer swing cut hareketini biliyorsanız bunu yaparak kartları, destenin en üstündeki kartları saydıktan sonra bunu tekrar bunun altına kapatarak da bitirebilirsiniz. Yahut farklı bir yol olarak gene aynı şekilde en alttaki kartları bırakıp bu kartların bütününü saydıktan sonra elinizde kalan parçayı da bunun üzerine atın. Seyircimiz gene şüphelenmeyecektir. Bu hareketi bilmiyorsanız yıllar önce şu videoda öğretmiştim ama burada tekrar yapmayacağım. Siz biliyorsanız kullanın, bilmiyorsanız diğerlerini kullanabilirsiniz ya da o videoya giderek öğrenebilirsiniz. Üçüncü ve son olarak da Hindu Shuffle yapacağız. Bunu yapmak için de gene aynı şekilde deste sol elimizde duruyorken sağ elimizle destenin en altındaki 13 karta dokunmadan bu paketi kaldırarak üstteki kartları yavaş yavaş elimizdeki kartların içerisine sayacağız. Aslında sol elimde, yani bizim anahtar kartlarımız sürekli sol elimin içinde kaldığı için kartlarımız karışmayacaktır ama seyirci gözünden kartlar gayet karışıyor gördüğünüz gibi. Bu yöntemlerden birini veya birkaçını kullanarak desteği karıştırdım ve olduğu gibi seyircimin önüne attım. Ve burada seyircinin tekrar karıştıralım mı, ben karıştırayım mı gibi cümlelerine mahal vermemek için hemen konuya dalmanızı tavsiye ederim. Yani şu şekilde olacak. Gördüğün gibi elimde tamamen karışık bir deste var. Şimdi bu desteği senin önüne bırakıyorum ve bütün söyleyeceğim şey şu olacak. Ben artık numara boyunca desteğe kesinlikle dokunmayacağım gibi bir sunumla burayı egale edebilirsiniz. Şimdi burada seyirciden isteğimiz bir kart seçmesi olacak ama tabii ki bizim anahtar kartlarımızdan birini seçmesini istemiyoruz. O yüzden şöyle yapabiliriz. Desteği keserek de kart seçemez maalesef. Çünkü sonrasında bunu bunun üzerine kapatırsa numaramız gider. Seyirci desteği kestikten sonra kartını alıp da bunu tekrar bunun üzerine kapattırmamız da, sonra bunu tekrar desteğin üstüne koy, sonra onu tekrar kes gibi, o da bir miktar anlamsız oluyor. O yüzden benim tavsiye edeceğim yol en temiz olanı bence. Seyirciye şunu söylüyorum. Desteği ortalardan bir yerlerden keserek kaldır ve içerisinden bir kart alıp tekrar kapat. Gördüğünüz gibi tam olarak istediğim pozisyonu elde etmiş durumdayım şu an. Şimdi kendi kartına bakabilirsin ama bana kesinlikle gösterme. Seyircimiz kartına bakıyor ki seçilen kart kupa 4. Tamam, kartıma baktım diyor. Koy desteğin en üstüne ve bir kere keserek kaybet. Desteğin en üstüne koy. Kes kartları demiyorum. Farkındaysanız çok doğal bir akış içerisinde sundum bunu. Okey, kartına baktı seyirci. Diyorum ki desteğin en üzerine koy ve keserek kaybet. Şu anda destenin pozisyonu şu ki en altta bizim hazırlamış olduğumuz sinek setup'ımız var. Destenin en üzerinde de seçilen kart olan kupa 4 var. Tabii ki seyirci bu desteği kestiği zaman bu ikisini birbiriyle buluşturacaktır. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada şöyle bir durum var ki iş tamamen self-working olarak çalışıyor. Seyirci bu bir kesme işlemi yaptıktan sonra desteği istediği kadar kesebilir. Kapalı kalsın deste önce bir miktar. Bu tamamen size bağlı. 3, 4, 5 ya da seyirciye de bırakabilirsiniz. Sayısı fark etmiyor. Seyirci bunu istediği kadar kesiyor. Destenin neresinden keserse kessin hiçbir şey değişmeyecektir. Ortalardan, üstlerden, altlardan fark etmiyor. Seyircimiz istediği kadar desteği kesti. Ardından diyoruz ki hatta birazcık da ters çevirerek kes. Burada yapmamız gereken şey, bizim odaklanmamız gereken nokta. Şurada bir sinek görmeye çalışacağız. Örnek veriyorum, şu şekilde kestim ve sinek 2 geldi.
Bu şu demek arkadaşlar, şu an seyircinin kartı destenin üstünden ikinci sırada. Evet, işte her şey bu kadar kolay ama gel gör ki seyirci burada hızla tekrar kesmeye devam etmiş olsun. Gene hiçbir şey değişmeyecektir. Tekrar bir sinek görene kadar aynı şekilde kesme işleminin devam etmesini bekliyorum. Ne zamana kadar? Mesela gene sinek 2'den kesti. Artık kartları döndürebilirim. Ama burada şöyle bir nokta var. Seyirci burada işkillenmemeli. Yani kart çevrildikten sonra birazcık konuşun. Seyirci şu sinek 2'yi unutsun. Çünkü siz odaklandınız ama o dikkat etmemiş olacaktır ona kuvvetli muhtemel. Ardından birazcık konuştuktan sonra destenin en üstündeki ikinci kartı bir açıyorsunuz ki gerçekten seyircimizin seçmiş olduğu kupa 4. İsterseniz farklı bir sunum tarzı olarak bekle. Bu sinek 2'nin bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Eğer burada 2 varsa kartın destenin en üstünden ikinci sırada çıkacaktır diyerek de bir sunum yapabilirsiniz. Tamamen keyfinize kalmış dediğim gibi. Şimdi oluşabilecek en güzel senaryo şu ki performans kısmında da gördüğünüz gibi eğer burada bir as gelirse desteği çevirdiğiniz zaman seyircinin kartı destenin en üstünde demektir. Ben videoyu çekmek için iki performans yaptım. Birinde as geldi, birinde papaz geldi. Hangisini kullanırım editte bilmiyorum ama muhtemelen aslı olanı kullanırım. O yüzden eğer öyle bir fırsat gelirse kesinlikle kaçırmayın. Direkt oradan devam ettirin. Çünkü o zaman seyircinin kartı destenin en üstünde çıkacaktır. O kadar kesme işleminden sonra siz desteğe hiç dokunmamışken kartın en üste çıkması normalde bu numaranın olabileceğinden kat be kat daha şaşırtıcı bir duruma dönüşebiliyor. Ama gelmediği takdirde de örneğin gene 7 de gelse 6 da gelse hiç fark etmiyor kaç geldi. Örneğin şu şekilde 8 gelmiş olsun. Sinek 8'i gördükten sonra desteği çevirttim ve diyorum ki 8 kart sayar mısın? Seyirci gene 8 kart sayıp da 8. sırada kendi kartını görünce oldukça şaşıracaktır. 3, 6, 7 ve gördüğünüz gibi 8. kart gene kupa 4 seyircimizin kartı. Yani seyirci sadece kat atma işlemi yaptığı sürece, kestiği sürece, deste karışmadığı sürece her zaman numaramız işleyecektir arkadaşlar. Önemli bir detay bence şurası ki seyircinin saymış olduğu bu kartlar var ya, takdir edeceksiniz ki bunların hepsi bizim sineklerimiz olduğu için hepsi <laughs> kabak çiçeği gibi arka arkaya <laughs> buradan ben bir setup'ım diye bağırıyor adeta. O yüzden seyirci kartını bulur bulmaz o şaşkınlıktan istifade falan kartı verdiğiniz gibi burayı tekrar karıştırmanızı tavsiye ederim. Olayın doğal akışını bozacak herhangi bir argüman bırakmamış olalım. Ardımızdaki tüm delilleri yok etmiş olalım gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi desteği karıştırdıktan sonra seyirci kontrol etmek isterse gene verebilirsiniz. Acaba hiç dokunmadan nasıl numara yaptı anlamaya çalışsın, dursun bakalım becerebilecek mi? Numaramızın yapımı işte bu kadardı. Gerçekten bu kadar basit olmasına rağmen bu kadar etkileyici olması gerçekten beni şoke ediyor bu numaranın. O yüzden sizlerle bugün bu numarayı paylaşmak istedim. Evet, anlatmak istediklerim bu kadardı. Çok beğeneceğinizi umarak paylaştığım bir numara oldu. Görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Ayrıca videomuzun fikir kaynağı ve kanalımızın destekçisi sevgili Ozan abime çok teşekkür ediyorum. Onun da sosyal medya hesaplarını buraya bıraktım. Ve tabii ki Arda kardeşime, tüm kıymetli destekçilerimize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.